Lokmacı, lokmacı geldi lokmacı. Seyyar, tatlı satan lokmacılardan değilim. Bunların hastası olan gerçek lokma satan adamlardan birisiyim. Bakın burada tam tamına 108 parçadan oluşan ve bir adet de içinde şarjlı armut tipi bataryayla çalışan bir matkapımız var. 1/2 cırcır kolunuzdan 1/4 cırcır kolunuza kadar. Burada gördüğünüz kalın lokmalarınızdan ince lokmalarınıza kadar. Vidalama bit uçlarınızdan alyanlarınıza kadar her şey vardır. Armut bataryalı olan bu ürünümüz 2700 TL'dir. Türkiye'nin 81 iline. 216 parça paslanmaz krom çelikten oluşan lokma takımımızdan bahsetmek istiyorum. Alyanlarınız, anahtarlarınız, tornavidalarınız, mafsallarınız, vidalama yapmanız için bit uçlarınız, 1/2 cırcır kolunuz, 1/4 cırcır kolunuz, yani A'dan Z'ye bir motoru git, sök, tak, kur abi. Bu ürün Türkiye'nin 81 iline 3990 TL. Ustalarımızın genelde taşımayı çok sevdiği alet çantasından bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz alet çantamız abi. Lokmalarınızdan karga burun penselerinize, İngiliz anahtarlarınızdan alyanlarınıza, A'dan Z'ye dop doludur. Çantamız ise 4400 TL'dir. Abi bu ürünlere nasıl ulaşabilirsin? İstanbul Avcılar Haramidere Sanayi Sitesi'nin yanında Artaş Sanayi Sitesi var. Hemen C kapısı girişi Emya Ticaret Prohummer'dayız. Gelirsin dükkanımdan bu ürünü aynı benim gösterdiğim gibi açarsın, bakarsın, denersin, siparişini alır gidersin abi. Hepinizi bu güzel ürünleri görmeye ve sipariş etmeye bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.